Buyurun hemen sorun.
Ben Teoman Hocama sormak istiyorum.
Teoman Duralı'ya, evet.
Şimdi bir de olmayana ergi metodu var. Yani öbürü nasıl ilerledi? Yani neden Roma hukuku var, Ankara hukuku yok? yüz elli yıl önce yarısı sığır çobanı, yarısı Fransa'da lejyoner askerlik yapan İsviçreliler nasıl bugünkü seviyeye geldiler? Ya da kırk altı yılındaki İsveç'le ortalama milli gelirimiz aynı, onlar nasıl öne gitti? Neden burada yapılan konuşmaların içerisinde hiç hukuk sözcüğü geçmedi? Danimarka nüfusu beş buçuk milyon, ortalama milli geliri yirmi yedi bin dolar, adliyenin üstünde ancak hukuk ile ülkeyi inşa edebilirsiniz yazıyor ve söyleyen bin iki yüz kırk bir yılında Kral Valdemar. Romalı Papinianus gerekçe yazmadığı için idam edildi. Ulpianus ve Paulus hukuk şerefli yaşamaktır diye devam ettirdiler. Hala bu devam ediyor ve bu ülkeler, gelişmiş dediğimiz ülkelerin hepsi bunu inşa ediyor. Yine bin sekiz yüz altmış üç yılında sizin söylediğinizi teyit için söylüyorum. Robert Koleji kuran, ben de oranın mezunuyum, Cyrus Hamlin, Müslümanlık buradan girmiş diyor. Rumeli Hisarı aşağıda, kitabı tercüme eden de benim. Ben de Hristiyanlığı buradan sokacağım diyor. Ve Bulgar komitacılarını da o okulda yetiştiriyorlar daha sonra bu imparatorluğun temeline dinamit koymak için. Ama o ülkelerin insanları da bakıyorsunuz, ilk anayasayı Amerikalılar yapmışlar kurulduktan on üç sene sonra içerisinde. Fakat patent yasalarının tarihi bin altı yüz yetmiş iki. İsveç'in üç tane buluşu var. Amerikalıların altı milyon tane. Dünya çapında Türk buluşu yok son yüz senedir. Ve ben burada sizleri dinledikten sonra şunu anladım, istifade ettim söylediklerinizden. Böyle İslam dünyası geri falan kalmıyor, yok oluyor. Yani bu gidişte yok oluyor.
Doğrudur.
Çünkü biz yetmiş beş üniversitede, yetmiş beş bin okulda yaptığımız bu eğitim sistemiyle, adı eğmek ve itmekten geliyor. Orijinal education, ducere'den geliyor. Dük düşes aynı. Dik durmaktan. Biz de eğmek ve itmekten eğitim demişiz. Eski adı tahsil, daha iyi bir hasılat var ortasında. Ve biz kendi kendimizi yok ediyoruz. Çünkü okulların hepsi ezbere dayanıyor. Bir tane buluş yok. Uçağı bulan iki kişi de bu akademik yetersizlikler söyleniyor. Bisiklet tamircisi iki tane ilkokul mezunu, hiçbir cisim uçamaz denen profesör raporlarına rağmen bulmuşlar bunu. Amerika'da ve de çölün ortasında, bütün imkansızlıklar içerisinde. Mustafa Kemal'in de tek elbiseyle dolaşıp ta Ankara'ya kadar geldiğini, Sivas'a kadar geldiğini de hatırlatmak isterim. Cep telefonu falan da yok yani o tarihte. Şimdi bütün bu anlattığınız sistemin içerisinde eğer hukuk oturmazsa, tabii ki felsefe ve sosyoloji de onu oluşturan unsurlardandır. Hukuk oturmazsa, acaba değil İslam dünyası, insanlık gerilikten ve yok olmaktan kurtulabilir mi? Aborjinler, Kızılderililer, işte Ruandalılar yok oldu. Acaba sonunda böyle zihinsel soykırıma uğrayan insanlar, Müslüman ya da başka millet fark etmiyor, yok olmaya doğru giderler mi? Teşekkür ederim.
Kalsın size. Evet, kalsın. Buyurun.
Soykırımın iki çeşidi vardır. Birisi fizik soykırımıdır. Bir kavmi topyekün ortadan kaldırmaktır bu. Ee, yeni çağda bunun örneklerini çok gördük. Sadece bir tanesi hep anılır, Yahudi soykırımı anılır. Ama öbürleri insandan sayılmadıklarından biraz önce temas ettiniz. Mesela Tasmanya soyu kırılmıştır ama onlar insan değil zaten. O hiç anılmaz. Tasmanya neresi orası da bilinmez.
Hukukları olmadığı için yok oldular dedi ama.
Hayır, hukuk olmaz olur mu? Her kültürün hukuku olmayabilir, örfü vardır. Her e, topluluğun, her kültürün kendisine mahsus bir örfü vardır. Ve o örfünde beyefendinin temas ettiği hadise adalettir. Adaletin, adalet insana mahsustur. İnsanın dışında hiçbir varlıkta adaletle karşılaşmayız. Çünkü öbürlerinde içgüdüler vardır. Genetik bir yapı vardır. İnsanda bu olmadığından ötürü insan kendi hem cinsleriyle olan ilişkilerini ayarlamak için bir düzen kurmuştur. Bu düzenin dayandığı ilke adalettir. Nedir o? Bir şeyin layık olduğu yeri bulması demektir. Şu bir bardaktır. Bu bardaktan çay yahut su içilir. Bu vazo değildir. Bunu ben vazo olarak kullanmam adalete aykırıdır. Buna zulümdür. Vazodan da çay içmek aynı şekilde. Küçük basit bir örnek verdim. Her toplulukta benzeri bir anlayış vardır. Bu anlayışın son derece ilerlemesi, yükselmesi, belli bir takım evrensel ilkelere bağlanmasıyla birlikte karşımıza hukuk çıkmaktadır. Örfler mevzidir, yereldirler. Biz diyelim ki burada Bantu aşiretindeniz ve bizden olmayan birisi geldi, Bantu olmayan birisi geldi. Bize mahsus olan kuralları o kişiye uygulamayız. Çünkü o Bantu değildir, o bizim aşiretimizden değildir. Ama İslam'da bütün insanları kavrayan, kapsayan bir anlayış vardır. Sadece şu ayeti hatırlatmakla yetineceğim. Masum bir kişiyi öldürmek, bütün insanlığı öldürmek gibidir.
Kim olursa olsun o insan masumsa, öldürmüşsem ben onu bütün insanlığa karşı suç işlemiş durumdayım, raddedeyim. Bu anlayıştan hareketle bir medeniyet kurulmaya çalışılmıştır. Bu medeniyetin temellerinin ortadan kaldırılması, o medeniyet artık işe yaramıyor diye berhava edilmesi, bu da bir başka soykırıma örnektir, kültür soykırımına örnektir. Sadece İslam toplumları için bu geçerli değil. Birçok başka toplumlar, birçok başka toplum kültür soykırımına uğramıştır. Cherokee'ler soykırıma uğramıştır, Apache'ler soykırımı vesaire vesaire. Çoğaltmayalım, lafı uzatmayalım. Şimdi burada pek çok ayrıntı üzerinde durduk ama hiçbir zaman esasa tam olarak temas etmedik. Esas şu, denildi ki Danimarka'da şu kadar milli gelir var, bilmem falanca İngiltere'de şu alimler yetişmiştir. Efendim, bunlar hepsi bir bütünlük halindedir. Danimarka'nın sömürgesi olmamıştır. Ama Afrika'dan Amerika'ya taşınmış olan bin altı yüz elli bin sekiz yüz elli arasında on milyon zencinin payı vardır Danimarka'da, İsveç'te. Zamanla yayılan kapitalizmin getirdiği o servetin yayılma hadisesi. Üniversitelerin arkasında Princeton'ların ayılıp bayıldığımız, takla attığımız Oxford'ların, Sorbon'ların arkasında bu gelir, bu servet vardır. Bunu unutmamamız lazım. Bu e, servet olmadan medeniyet kurulamaz mı? Kurulabilir. Başka türlü bir medeniyet kurabilirsiniz. Az önce arkadaşlar sordu. Çağımızın en büyük insanlarından, belki de en büyük adamı Mahatma Gandhi'nin bir sözü var. Dünya bütün insanları doyuracak servete sahiptir. Ama bütün insanların hırsını doyuracak e, zenginlikte değildir. Şimdi seçmemiz lazım. Bazı lüzumsuz lükslerden vazgeçmek. Daha adil, daha insanca, bütün insanlara yaygın bir e, düzeni mi düşünüyoruz? Yoksa bir tarafta servetin toplanması mı? E, toz pembe şeyleri şey yapmayalım, üzerlerinde fazla durmayalım. Eş'arilik vardır, Mu'tezile vardır, o vardır, bu vardır, şu var. Hepsinin arkasında yatan bir takım sosyoekonomik dinamolar vardır. Onlar fikirlerin sonucudur elbette. Fikirleri üreten insanların kararına dayanır.
O sistemi çıkarmak veya çıkarmamak. O sistemi üretip veya üretmemek. O sisteme katılıp katılmamak. Biz de şu anda o sisteme katılıp katılmamak konusunda karar aşamasındayız.
Karar vermişiz. Katılacağız.
Olabilir. O zaman tartışmada
Hocam şunu açıklamanızı istiyorum. Neden onlar diyor ki herkes dürüsttür, dürüst olmayanın biz cezasını veririz de biz diyoruz ki herkes sahtekardır ve dürüst olduğunu ispat etmek zorundadır. Hocalar bile sınav yapıyor, böyle bakıyor yedi yaşından yirmi dört yaşına kadar. Siz güvenilmez adamsınız. Başınızda biri varsa doğru davranın. Başınızda biri yoksa her türlü kötülüğü yapabilirsiniz. Bu gizli müfredat ve on yedi sene bütün bu gençlik ona maruz. Demin hocam anlattı. Hocasına sormuyor da bana gelip soruyor. Sınıfı geçerim ama diyor. Bu, bu, bu nedir diyor soruyor içerisinde. Yani böyle bir yerde ya da hukuk fakülteleri var bunun içerisinde. Soru sormak için elini kaldıran ben öğrenciyim halen üçüncü sınıfta. Aynen şununla karşılaştım. Hoca sus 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 otur aşağı. Buradan hukuk çıkar mı hocam yani? Bu, bu, bu kendi kendimize yapmıyor muyuz bu işi?
efendim dürüstlük ve yalancılık, dürüstlük ve yalancılık, hırsızlık, namusluluk. Bunlar eğitimle insanlara verilen olaylardır. Bu geno,
Bizde yok diyor arkadaş.
Tersi var.
gen havuzumuzda olan bir hadise değil.
Tam tersi oluyor.
Ha, çok ender olarak gönlü, kalbi mühürlenmiş insanlar vardır. Bu Kur'ani terimin psikiyatrik karşılığı e, psikopatlıktır. Psikopatlar olabilir ama toplumda çoğunluğu oluşturmaz. İnsanlar ne sunuyorlarsa, ne ortaya koyuyorlarsa toplumlarından alıyorlar.
Hocam,
O dediğiniz, o dediğiniz güven, dürüstlük, namus hadisesi toplum, topluma mündemiçtir, içkindir veya değildir.
hayır şunu, şunu demek istiyorum. Yani şimdi eleştirdiğimiz o çok eleştirdiğimiz Batı medeniyetinde bir Batı ülkesine gittiğimizde, bir okulda onların eğitim sistemine baktığımızda bütün öğrenciler sorgulayıcı, parmak kaldırıyor, her türlü soruyu soruyor. Bizde bu yok. Yani bununla
Hayır, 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 hayır. Bütün öğrenciler öyle değil. Çok genelliyoruz. Hayır. Bütün öğrenciler öyle değil. Ben bir e, felsefeci olarak da bir işim her şeye biraz şüpheyle başlamaktır. Öyle bir genellemede bulunamayız. Orada sistem bugün, yani bugün derken son kırk yılda sistem bu dediğinizi ödüllendiriyor. Bizde yeriyor.
evet.
Hadise burada. Ama orası bugünkü gibi miydi dün? Az önce e, Bekir Bey arkadaşım yahu dedi, bizim dedi şeylere baktığım vakit, işte birçok e, metinlere baktığım vakit ne kadar kıylu kal, ne kadar dedikodu, saçma sapan şeyler söyleniyordu iskolestiğimizde. Avrupa'da da vardı bu. Ben kendisine bir örnek verdim. dokuz yüz otuzlarda Almanya'da yazılan kitapları bir görün.
Fizyoloji, anatomi, böyle sosyal kitaplar değil. Tamamıyla tabii bilimlerle ilgili kitaplara bakın. Tüyleriniz diken diken olur. O kadar aptallık ve saçmalık vardır. Demek ki şunu söylüyorum. Bugün gördüğümüz manzara, bugün gördüğümüz Avrupa, Amerika, ben onları zaten bir sayıyorum. Amerika, Avrupa'nın Atlas Okyanusu ötesi devamı. Kuzey, şeyi, Meksika'yı kastetmiyorum. Rio Grande'nin kuzeyi. Evet. <clears throat> Orada gördüğümüz manzara yeni oluşmuş bir manzaradır.
Tamam, bu, bu niye yeni oluşmuş peki? Güzel işte yani.
O bir birikimin sonucu. Biraz önce ta bu tartışmaların başından beri belirtmeye çalıştığım bir e, sürecin son aşamasıdır o. Ha bu son aşama insanlığın bahtı mıdır? İnsanlığın ulaşabileceği en güzel seviye midir? Hayır. Değildir. Çünkü gördüğümüz televizyonların, filmlerin, e, gazetelerin bildirdiği sadece tablonun bir köşesidir. Aç olan, e, bir ilaçsız olan, ortalıklarda sürünen yığınla insan vardır. Ve bunu kendi gözümüzde görürüz eğer oraya sadece alışverişe, hoplamaya, zıplamaya gitmiyorsak, araştırmacı, iyi gören bir gözle gidiyorsak, bu zaten mantığın gereğidir. Efendim, bir gemimiz var. Bütün yolcular bir tarafa doluşmuş. E ne olacak? Bu gemi devrilir. Yahut yükleri iyi tanzim etmezseniz. Dünyanın bütün nimetlerini sömürüyorsunuz. E bu bir azınlığın işi olması lazım. O çoğunluk nerede peki?
Peki niye sömürtüyorsunuz? Yani bu da önemli bir şey değil mi? Yani, söm, yani sömürüyor adam. Buna karşı biz çok edilgen bir pozisyonda kalmış olmuyor muyuz? Onu anlamadım.
E kalıyoruz, gayet tabii kalıyoruz. Kalıyoruz ama e, hayır, ben burada biraz önce söylendiği gibi sadece karşı tarafa, yani o eleştirildi.
Yani hep sömürenin mi suçu var? Hiç kendisini...
Bunu söylemek istemiyorum. Karşı tarafa suçu yüklemiyorum. Gayet tabii ki kendi kaderimizi kendimizin belirlemesi lazım geliyor. Ama biz bir resim çıkarmak zorundayız. Çıkardığımız resim bu şekilde kendisini gösteriyor. Evet. Yani o Danimarka'nın güzelliği, efendim Kopenhag sokaklarını yalarsanız gene herhalde kir kapmazsınız. Ama benzeri bir olayı o süreci olduğu gibi takip etmiş olan Singapur'da da gerçekleştirmiştir. Singapur'da da gidin sokakları yalayın, kir kapmadan evinize dönersiniz. O kadar temiz, düzenli, teşkilatlı filan falan.
Aynı yoldan gitmiş, aynı sistemi o, yap, e, gerçekleştirmiş. Bugün Singapur tamamıyla bir e, Batı Avrupa e, medeniyetinin parçası halindedir. Sabah, yani ilk başladığımız vakit ben bu seçeneğe koydum. Ya o yoldan gidip tamamıyla kendimizi terk edeceğiz, o istikamette yürüyeceğiz, ya da hayır diyeceğiz ve bütün zorlukları, mücadeleyi sineye çekip bir yaratıcı insan modelini ortaya koymak suretiyle e, bir seçenek teklif edeceğiz insanlığa.
Yani bugünkü gibi durmak da yok.
Evet, evet.
Sayın Hocam, buraya bir şey ilave edeceğim. O ülkelerde ben adliyelere gittim, bomboş duruyor. on dört milyon yedi yüz doksan üç bin dava var adliyelerimizde. Aile sayısı da Türkiye'de on üç milyon.
Ama biraz önce söylediğimle çok iç içe olan bir hadise.